Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de şöyle göstereyim. Diyet kahvaltısı hazırlıyoruz. Ben önceden pırasa yapraklarımı doğradım. Yapraklı tarafı arkadaşlar burası. İstediğiniz yere doğrayabilirsiniz. İçine bir tane de kapya biberi doğradım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı kattım. Evet, kahvaltılık hazırlıyoruz. Çayım da kısıkta. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Bizleri soracak olursanız bizler iyi olmaya çalışıyoruz. İyiyiz diyelim, iyi olalım. Böyle bir kahvaltılık hazırlayayım dedim. Hem kendime hem fikir olsun diye. Biliyorsunuz e, pırasa bağırsaklar için çok faydalı. Yararlı bir bitki. İçine kapya biberi doğradım. O da kırmızı şeyler her zaman için yararlıdır. Biber de antioksidan zaten. Şöyle bir kendime diyet kahvaltısı hazırlayayım dedim. Bunları biraz öldüreceğiz. Ondan sonra yumurta katacağız bunların içine. Bir yemek kaşığı. Yani şununa birden fazla kattım. Bir yemek kaşığıdır. Aslında bir tane katacağız da. Yine dayanamadık, kattık. Fikir olsun kahvaltılık. Buna ben iki tane de yumurta kıracağım. Ama pırasaların pişmesi lazım. Biraz tuz. İstediğiniz baharat atabilirsiniz. Hem de doyurucu. Yani yumurta. Bakın. Bir tutam yaprak, pırasa yap yaprağından bu kadar oldu. Arkadaşlar beni nerelerden izliyorsunuz? Yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Önerileriniz varsa sizler neler yapıyorsunuz?
Evet. Biberimiz ve pırasa yapraklarımız oldu. Baharatlarını atalım. Karabiber, kimyon atıyorum ben. Kimyonu daha çok atıyorum. Karabiber. Tuzunu atmıştık. Evet, şimdi yumurtaları kırıyoruz.
Evet arkadaşlar, yumurtaları istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Ben pişmiş sevdiğim için biraz şöyle aralıyorum ki pişsinler diye. Kahvaltımız hazır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.